Yüzo kendi kanalına 31 aydır abone.
Mavi buldum.
Tabi.
Arkadaşlar büyük ihtimal göremiyorsunuz ama şimdi size ışık yapacağım daha iyi görün diye. Ben de göremiyorum ama benim yanımda ışığım var, o yüzden
Oo vay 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 vay.
görebiliyorum.
Tabi. Vay. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun o zaman. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Anla Deniz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Çocuğun ismi neydi lan? Hayırlı olsun.
Geldiler. Son hazırlıklarını gerçekleştiriyor ve günün en önemli konularından bir tanesi tabii taraftarların buradaki varlığı.
Ananı sikim ne oldu lan? <laughs> Oğlum çocuk Sterben'i andırmıyor mu lan? Oğlum vallahi Sterben ha. İkizini bulduk bak Sterben'in. Onu gördüm ya. Bana yenge demeyin diye yazdığını. <laughs> Kanlı Yük. Random bir şabadaki gitmiş. O da Efe'ye gitmiş. Eyvallah Kanlı Yük. Aa, aa. Aa. Nasıl ya? Bu nasıl mümkün lan? Ha, mümkün tabi. Mümkün tabi, niye olmasın ki? Tabi. Kaldırdı oğlum.
Excuse me, you can park here.
<laughs> Komik. Bugün ne gördüm Twitter'da? Bugün Twitter'da geziyorum, tamam mı? Bugün Twitter'da ne gördüm? Merak edin, kudurun amına koyayım. Ne gördüğümü merak edin. Sürekli oturun merak edin. Söylemeyeceğim. Ablanın dil maşallahım. Ablanın dil harbi diyorum var ya. Ulan var ya ne? <clears throat> Bazen unutuyorum. Bazen yayında olduğumu unutuyorum. Den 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 hey. Ne soru işareti? Ne dedik amına koyayım? Ne dedik? Ablanın dili uzun dedik. Ne dedik amına? <laughs> Bunu gördüm bro. BG olduğu için gördüm bro bunu. Yayında mısın? Yayındayım. Yayınım. Ben Galaxy değilim Kadir. Bak bunu sürekli soruyorsun her yayınımda. Rockstar. <laughs>
Beyler selamünaleyküm.
Ah lan bura nereye?
Beyler selamünaleyküm. Arabadan anlayan varsa bir sorum olacak.
Evet.
Şu yan koltuğu nasıl dolduracağız?
5 eksi 24.
Nasıl yani ya?
Yan koltuğu nasıl
Ha, minik küçük espri.
dolduracağız?
5 eksi 24.
Ah lan.
<laughs> 31 tane.
Ah lan.
31 tane yedin. Cemciğim.
O sonuncuyu yemeyeceksin.
<laughs> Sonuncuyu yemeyeceksin.
Ah lan. Ah bu abi. Evren Yıldız kaderi olmuş. Eyvallah Evren, teşekkür ederim. Oğlum bu ne lan bunu? Bunu izleyiciler yapıyor olamaz değil mi lan? Yapıyor. B1717 Twitch'ten olmuş. Eyvallah B1717. 17 17 B17.
Son oyuncu.
2000 dolar yazmıyor ama. 1500 yazıyor.
Oğlum bu çocuk yayın açmıyor mu lan? Yayın açıyor bu çocuk.
Diyor ya.
Na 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 na.
Peki bu adam nereye kayboldu?
Jumpscare.
Söyle.
Abi?
İtiraf etsin oğlum. Bastın mı? Bu işin içinde misin lan?
Oha oğlum Elraenn lan. Değil mi lan?
Söyle.
Abi?
İtiraf etsin oğlum. Bastın mı? Bu işin içinde misin lan?
Oğlum hiç ocak değil. Ocak mı değildim? Abla senin ayakkabı var ya. <laughs> Artık yok. Çarpacak. İzlemiş. İzlemiş. Ya bro. Oğlum ne elemanlar var ya kanka. <laughs> Ne elemanlar var ya kanka.
Yumuşak G.
Ananı sikeyim. Ulan ne elemanlar var ya kanka, değil mi? Ne elemanlar var amına koyayım. Harekete baksana kanka çocuğun neler yapıyorlar. Ananı sikeyim. Şey vardı bir tane oyun vardı, böyle tipler vardı hep böyle. Hangi oyundu biliyorsunuz siz onu? Sekiro muydu? Yok, Sekiro değildi. Geçen Juros oynadı hatta bitirmedi amına koyayım. Neydi? Beyaz olur. <laughs> Beyaz olur, kırmızı olur, siyah olur. Beyaz bir daha olur. En kötü pembe olur en kötü. Ya hayır hayır, Sekiro değil ya. Oğlum Juros oynadı Tsushima he. Aynen he, ağzını öpsünler senin ya Samet. Samet değil adı bak, pardon. Killing the Joke.
Ananın ama o amına. Yuh. What the fuck, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Suzu niye <clears throat> sarhoş?
Kaç bin takipçin var seni düzenli olarak takip eden?
<laughs> Bunu izledik bura.
Anlamadım.
BG bura, you know. Bu arada sizin için de bir şey baştan alıyorum. Bu arada şimdi size küçük bir info vereceğim. Info ne biliyor musunuz? Info ne biliyor musunuz? Bir saniye. Ben hiç sarhoş olmadım. Nasıl info? Alın bu info ile şimdi ne yaramıyorsunuz yiyin. Şunu bir koyak ya reis. Dur dur. Şunu bir koyak reis. <clears throat> Ama alkol kullansaydım büyük ihtimal her gün sarhoş olurdum, öyle söyleyeyim. <laughs> Büyük ihtimal öyle bir şey olurdum her gün. Şimdi 5, 6, 7, 12, 2 arasında bir sayı söylesenize bana. 2, 5, 6, 7, 12. Aç sarhoş sayılır mı bro? Ah lan. 2, 5, 6, 12, 7. 2, 5, 6, 7, 12. 2, 5, 6, 7, 12. 2 mi 5? 2, 5, 6, 7, 12. 2, 5, 6, 7, 12. 7. 7, 7'yi gördüm. 7'yi yakaladım amına koyayım. 7'yi yakaladım. 7'yi yakaladım. 7'yi yakaladım. 7'yi yakaladım. Bir saniye, yakalıyor muyum? Yakalıyor muyum? Yakaladım. Tamam, devam. Abi geçen bir hikaye duydum. Bir tanıdığımın abisinin ve arkadaşı içmeye gitmiş. Evde sonra abi bunlar bayağı sarhoş olmuş. İçecek bir şey kalmamış. Sonra bizim arkadaş abisi gitmiş. Diğer eleman sarhoşken kolonya dikmiş. Abi kafam daha güzel olsun diye. Ne olmuş sonra? Kanka bu kolonya kör eder hurafe mi ya? Yoksa gerçek mi? Öyle bir şey var mı acaba? Tabi Hedwig şeyli. RGB bro, you know. Gerçek değil mi o? İçmeyin o zaman. <laughs> Gerçekse içmeyin beyler, dikkat edin aman. Aman diyeyim bak.
Ne yapıyorsun?
Usta samimiyetimiz varsa seni.
<laughs>
İbneler bana küfür edince niye mutlu oluyorsunuz?
Hoşumuza gidiyor.
Abi şu kimdi lan? Ha şey, Egoist Pati.
Ne yapıyorsun usta?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Seni.
Guy? Number one bullshit guy. He do the wee woo wee.
Ananı sikeyim.
And the next trick is called the hospital.
Oğlum bu Survivor değil mi? Survivor'da böyle bir yarış şey vardı. Yarış vardı, bir bölüm vardı.
Number one bullshit guy. He do the wee woo wee.
And the next trick is called the hospital flip.
Kayıyorlardı böyle.
Why is it called a hospital?
Ananı sikeyim, öldü çocuk. Fet bu gece siki...
Karanlığın yolunda olmak istedim. Kafayı tek atacak. Kafayı tek atacak. Nereden bildim? Nasıl bildim ama? Ha? Biraz zorlandım ama bildim yani sonuçta. Yalan oğlum, bu yerde su yok ki. Göl falan değil yani burası. Su taşmış. Su birikintisi olmuş sadece. Seni çok özledim Şizo. Harbi mi lan? Peki bunu içtenliğinde mi söylüyorsun? MQN. Oğlum ben dün yayındaydım, 6 saat yayın yaptım amına koyayım. Göl diyen mi oldu? Ne bileyim, diyenler olur diye dedim. Çok özür dilerim dediğim için, pardon. Mutlu ol diye kandırmıştır. Mutlu olmak ne lan? Ne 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 ne. Baba. Pardon, abone geldi o sırada da. Toygun Twitch Prime abone olmuş. Toygun eyvallah, teşekkür ederim. Adamsın Twitch Prime abone olduğun için. Cansın. Siyah olur, beyaz olur. Siyah olur. Beyaz olur, dert değil. En kötü siyah olur. Beyaz olur. Siyah ama olur. Siyah harbi olur ama. Siyah olurmuş. Beyaz da güzel olur ama. Oğlum kızın vücudu çok orantısız değil mi lan kanka? Kızın üstü çok küçük. Burası yani bir garip. <clears throat> Kum saat dediğimiz diyebilir miyiz?
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
Onun. O siktir. Ha siktir. İşte profesyonel olmak bro. Kırmızı da olur, kırmızı da olur, sarar. Ama beyaz daha güzel olur. O lan sürekli bir şey düşüyor. Vacu vacu. <laughs> Salak atlayacağını sanmış ya amına koyayım. <laughs> Ah lan, bir yere kedi alacaktım da sonradan ekonomik sıkıntıya girdim, alamadım kediyi de amına koyayım. Aa. Lol. SA oynuyor ha. Faceit mi ya? SA'ydı SA. Dıt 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 dıt. Manzara ne güzel lan arka taraftaki.
Volkan
Yayınlar harf Z olunca yayınlar bitecek mi? Evet. Harfimiz şu anda K'deyiz. K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z. Bit. Bit. Z'ye kadar milyoner oldum oldum. Olamadım. Devam. Olursam eğer bit.
Akgül,
Bu sefer sayılara geçeceğiz. <laughs> Aynen aynen, kesin geçeriz.
Mert Erdoğan, Ali Şahin, Tufan Deveoğlu.
Bitti diyorum ya, bitti diyorum ya.
About my well-being, I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back.
<laughs> Aklıma direkt Ferhat geldi amına.
I don't need a boyfriend, so you can't go back.
Yani kızı görünce gelmedi tabii. Şu fotoğrafı görünce geldi. Şunu görünce geldi.
Dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back.
Oğlum kız güzel kanka.
Ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back.
İyiymiş. Ah lan, ah lan. Ben niye yokum? Ben niye yokum?
Need a boyfriend, so you can't go back.
Beni niye koymadın Bekir? Sende kem mi var? Oğlum koymak isteyen zaten her türlü koyardı beni buraya. Demek istememiş. Sevseydi yapardı gibi, anladın mı? Alena hoş geldin. Memeleri bağlayın, memeleri bağlayın, memeleri bağlayın. Tım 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 tım. Senin bokun daha körfeze gitmedi amına koyayım, dur sen. Niye ben 3 yıldır yayıncıyım amına koyayım? Niye bokum gitmedi daha? Oğlum bana Audi alın kanka, ne olur bana Audi alın lan. Lan kanka. Sesi bir ben mi duydum lan? Anne! Oğlum sesi ben mi duydum lan? Allah belamı versin, bak çok tehlikeli bir adamım. Çok tehlikeliyim. Bıçağım var. Garipten sesler duydum herhalde. <laughs> Benlik olabilir. Benlik herhalde.
Kumardan giren kumara gider amına koyayım.
Benlik olabilir. Benlik olabilir.
Kumardan gireni kumarın amına koyayım ben.
Benlik olabilir. Bu ne lan? İzleriz izleriz bakarız. Bana Audi al. Eyvallah bro.
Ne oldu lan? Bir şey olmuş lan. Ananı sikeyim. Ya bro, ben bir insanım. Lütfen bir otobüs içeren her resme tıklayın. Otobüsünü tıkladım. Otobüs içeriyorum. Otobüs tıkladım. Tamam, girdim. İyi girdik. Ben şu kapçaları geçemiyorum ya kanka. Bunlar ne lan? Hasiktir Cypher Roleplay. Hasiktir Cypher. Ne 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 ne. Oğlum bir ara bu şarkı. Aa, bu şarkı Mannequin'di lan. Bir ara öyle bir challenge var. Oğlum bana ne oldu lan? Audi. Ne da? Mannequin challenge ya. Tabi. Arkadaşım yoktu, yapamamıştım ben. Baba. Kaldı çimende. Ha siktir, aynısını yapmadım mı? Kemal 1 ben 2 değil mi? Geçmez mi böyle günde? Ha, aynısı. Oğlum sağdaki Vic Reis'e benzemiyor mu ya kanka?